Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Twitch adresime artık gelmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şuradan kanalımıza gelen kimse gelmedi daha arkadaşlar. Yeni açtık arkadaşlar daha. Ee, takip etmeyi unutmayın. Burada akşamüstleri değil de saat üç dört gibi canlı yayın açmayı düşünüyorum. Daha hiç canlı yayın açmadım arkadaşlar. Bir kere mi ne açtım. Onu da deneme amaçlı açtım. Lütfen oraya da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber daha Google'a ilk defa giriyorum. Daha e, uyanalı bir yarım saat, bir saat oldu arkadaşlar. Onun için bir like'ınızı, bir abonenizi, bir bildirimlerinizi açarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, akşamüstü saat sekizde e, şeyimiz olacak arkadaşlar. Yayınımız olacak. Taşcraft e, ve son oyuncu üzerinden belki yine devam edebiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar. Kredi çekilişlerimiz olacak yine. Herkesi bekliyorum. İsimlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar şimdiden. Ve arkadaşlar Taşcraftçı şifrelere koyuyorum bazen. Bir, birinci bölümde koymamışım ama ikinci bölümde garanti koyacağım. Haberiniz olsun diyorum arkadaşlar. Şimdiden video yönetimine gidiyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi bugün bakalım kaç saat kasmışız, ona bakmam lazım. Kontrol panelleri arkadaşlar. üç bin üç yüz yirmi yedi helal olsun arkadaşlar. Siz abone olmaya devam edin arkadaşlar. Biz de yükselelim. Para kazanma tarafına gidelim. Ee, bu daha güncelleme gelmemiş buna. Hadi bugün video çekmedik ya, ondan biraz düşük geldi galiba. Ee, bir de hiç hatırlamıyorum. Dün, dün hiç bakmadık. Evet, dün hiç bakmadık arkadaşlar. Büyük ihtimal güncelleme daha yapmadık. Güncelleme yaptıktan sonra bir daha bakarız buraya. Buraya da arkadaşlar buraya uğraşıyoruz. Bildiğiniz gibi bin saati doldurduk. Devam edelim arkadaşlar. Ee, burada iki nokta otuz yedi izlenme saati, iki bin iki yüz, iki bin otuz yedi saat, bin üç yüz otuz abone yapmışız. Helal olsun diyorum. Ee, arkadaşlar videolarımı izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar yapacağınız şeyi gösteriyorum size bak. Burada da gösteriyorum. Şu video planda arkadaşlar. Allah izin verirse gün, Allah izin verirse pazartesi günü saat ikide videomuz kanalda, haberiniz olsun. Kaçırmayın arkadaşlar. Bir tane iki tane eğlence video satmayı düşünüyorum ama daha ikincisi çekmedim arkadaşlar. Ayarlamayı düşünüyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar mesela şuna geldiniz. Aa ne güzel bir arkadaşımız. Aa bak şurada abone ol bir şey var ya da şurada bir yerde abone olacaktınız. Bak şurada abone olma şeyi var. Sonra abone oldunuz ya, şuradan bak like'ınızı atıyorsunuz. Tamam mı? Şurada bildirimler var bak. Bildirimler basıyorsunuz. Sonra aşağı gidiyorsunuz. Süper yazıyorsunuz. Süper. Tamam mı? Ee, bak yorumların oraya da süper yazıyorsunuz. Ya da arkadaşlar siz de yardımcı olun. Beraber oynayalım oyunu yani. Siz, siz beni izleyerek oyunu yönetin. Ben de sizin taktik üzerinden giderim. Abi mesela tarla yapabilirsin. Abi mesela şunu yapabilirsin. Ben böyle şeyler istiyorum. Bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse artık oyunumuza geçelim. Arkadaşlar devam edelim. Bir önceki bölümümüzde iki adaya gitmiştik arkadaşlar. Bir, bir önceki bir yoruma arkadaşlar sildim o yorumu. Ee, Demiş ki A D Ş abinin kanalına özenme. Kendi videolarını kendi çıkart demişsin de. Abicim ben e, kimsenin özendiğim yok. Abimiz güzel böyle video çekiyor. Baktım ben de bu haritayı çekebilirim diye tahmin ediyorum. Ama bak tahmin ediyorum değil. Ben abimizin çektiği videoları ben de çekesim geliyor. Güzel çünkü adam kaç yıllık bu işi yapma adam işimiz bizim. Kaçalım. Direkt gideyim yatalım. Bulmam lazım. Hemen al. Lan! Lan zombi nerede spawn olmuş burada? Allah körlüğe gitmesin be. Kalk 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 ananı al bana. Gel lan buraya. Gel gel. Lan var ya. Aşağı git. Aa öldürdü. Neyse altına inşallah gitmiyor. Gel lan buraya. Ölmen. Neyse. Yatabiliyor mu? Yatabiliyor mu? Yatabiliyor mu? Allah'ım. Nerede bokçu? Oyun yüzünden ne gittiyse hepsini alacağım zaten de. Yok. Lan. Nasıl burada spawn olmuş ya? Allah bu ne verdi ya yavaşlık. Şimdi geçiyor da bizim sütümüz yoktu. Neyse. Sabah bitmiş olur ya. Neyse arkadaşlar bugün e, bölüm onu. Şunu bir bakalım. Bugün ağaç toplayacağım bayağı bir. Ağaç, ağaç. Olsun şu çürük etlerden şimdilik yetinirim. Galiba değil mi artık? Ben şöyle çapalayalım. Bugün tarlada yapacağız. Bugün çok şey yapacağız ama ee, bir. Arkadaşlar Nether üzerinden çakal makıl bir şey vardı. Nasıl yapıyorduk onu unuttum ya. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, biraz taş mı kaz? Taş, biraz taş kazalım arkadaşlar olmasa. Ben de biraz taş kazayım. Arkadaşlar devam edelim. Birazcık taş kazdım. Bunların hepsini... Bir dakika, bizim şeyde taş var mı? Oo, biz zaten diğer bölümde kasmışık taş ki. Bugün aç. Yeri yapmam lazım. Lan. Arkadaşlar ben bir ufak bir düzen getireyim. Ondan sonra devam edelim buraya lütfen. Ya da beraber getirelim. Gelin arkadaşlar bakın bunu söküyoruz. Tamam mı? Sonra ee, bunları kökten topla. Kökten kökten topla. Ya düşenler düşsün aşağı bir şey olmaz ya. Tamam mı? Sonra ee, Ee, bizim kovalar nerede? Kovalar. Kovanın gideceğim. Şuraya bir yere başlayıp sunu su kaynağı yapacağım. Oraya düzenleyeceğim ya. Tuttu oraya da yakacak, yakacak, yakacak. Tutarsa tutsun. Umurumda bile değil. Hay yemin ederim bıktırdınız ya. Kapıyı da kapat ya. Ayarlayacağım ya. Burada kapı yok. Kapı koymamışsınız buraya. Allah cezanızı vermiyor. Ya buraya girdik. Buradan çıkmaya yer var mı? Yok. Ne bok yiyecek biz burada şimdi? Ben size söyleyeyim. Allah için ben şöyle bir sınır delirteceğim. Tamam. Lan. Aynen su falan alma ya. O adayı bir güzel yapacağım şimdi görün arkadaş. Beraber yapacağız şimdi. Arkadaşlar bu ne ya? Ne cebelleştik bu adayla. Şimdi bak hemen. Bak şimdi. Lan benim. Ver lan şunu. Lahat diğer bölümde tarla yapayım, bir tarla alıp yürüyeceğim yemin ederim. Bir kabak kasacağım, bir kabak. Şimdi şunu topla. Al şunu. Güzel. Şunu at. Suyu da al. Şunları da topla. Şunu da alak. Şunları da bir toplayalım. Bakalım. Kaç? on iki tane. Tamam şunları bir at şuraya. Çürük et yiyeceğim yemin ederim. Yemin ederim çürük et şundan daha iyi doyuruyor ya. Boşa şunu. Ee, şey e, kürek. Kürek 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 kürek. Kürek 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 kürek. Tamam. Şöyle toparlayak buraları. <clears throat> Şimdi bunun aşağısı böyle mi? Biz bunu bir tık toplamak istiyorum. Bedrock'ın ora. Bedrock'ın üzerine gitmek istiyorum. Toplayabilirsem buradaki tüm toprakları top toplamak istiyorum aslında. Allah neler doğuracak. Ay babayının.
Ne yapacağız? Bir, iki. Nefes al. Nefes al. Lan bir tanesi kırılsın. Vallahi yemin ederim bıktırdınız adamı ya. Olmadı. Siz yıkılır, ben aşağı düşerim. Ha. Yok gibi düşmedi. İyi tamam. Lan bir tane bir toprak düşmemesi lazım lan. O toprak. Hayır, tarla yapacağım. Şuraya üzerine de gideceğim. Şöyle. Ben şu toprak, ben bu toprakları top, şu ben toprakları toplayayım arkadaşlar. Devam edelim ondan sonra. Arkadaşlar devam edelim. Toprakları topladım ama şimdi şuraya çok güzel bir geniş yapmam lazım. bir, iki, üç. Şöyle, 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 şöyle. Birazcık geniş yapmak istiyorum. Aslında bir akşam oluyor. Bir yatsak gelsek daha iyi olacak. Ananın babanın selam söyle. Ulan. Ya sen kimsin ya, ben aşağı. Al, al da git aşağı. Ulan zombi. Benden çektim ne böyle zombi. Lan buraya gel. Lan lan. Bir şey yok değil mi? Vallahi giderse alırım. Yemin ederim oyun yüzünden bir şey gitsin alırım. Şöyle oturak diye. Şöyle düzgün oturak ya değil mi arkadaşlar? Burada mis gibi bir ağacımız var. Ee, bir lav, bir suyumuz var. Hadi lav. Lav, lav galiba orada kaldı. Adayı düzenlemeye başladık. Dur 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 dur, ada düzenleyecek daha. Dur. Bu ada küçük bir ada daha şimdi. Direkt da buraya koy. Şimdi. Şimdi bir dakika ya. Şöyle. Minecraft'ta sunucularda hep böyle, böyle yaparım. Bedrock'ın üstüne kafasını tek. Hemen bunu buradan kırıp da buradan kırıp da böyle yapmak daha tercihli. O da aynı şekilde böyle yapacağım. Tercihli. Şimdi ee, biraz daha bir kere daha yaşamak istiyorum.
Şuraları da bir yerleştir. Şimdi sandıkları falan koyacağım. Bayağı bir sandık yapacağım şimdi. Bakın fidanımız vardı inşallah. Bir tane fidan al. Çıkmadıydı he lan. Şimdi toplayalım. Önce şu sandığı şöyle bir koyabilir miyiz? Sonra bak tam şu bedrock'ın yanına craft table. Tamam mı? Tamam. Ee, şunu şöyle yapalım. Şimdi buna böyle taht ürünleri bir fırlat, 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 fır, fırlat. Tamam. Ee, üstümüzde tahta varken varken tahta nereye gitti? Al aynı bir yap. yirmi tane falan olacak en az. iki tane tamam. Tamam böyle. Şuna da böyle topraklara, taşlara, şu işte şu zıvır zıvırları buraya yapmayı düşünüyorum. Bunlar neyse işte bitki niyetine. Ya avuç, patates, bu, kabak, tohum, nakart meyvesi hepsini at buraya şimdi. Alayını at. Şimdi şu suyun sandığın yanına koy. Bunun da içine aynı şekilde şunları katsak. Ee, şimdi saçma sapan kat işte ya. Üf, uğraşıyorum. Ve şöyle. Ha bizim lav nereye gitti? Lav üstünde. Lav aldık da. Suyu ben gittim zaten başka yere su yaptım. O zaman. Arkadaşlar bayağı bir düzen getirdik. Ben biraz daha uğraşayım, gelelim ondan sonra da. Arkadaşlar devam edelim. Ee, buradan şu iki kazma bitene kadar hemen bayağı bir taş kazmam lazım. Taş lazım. Hemen şey yapacağız ya, tarla ve ağaç farmı yapacağız ya, onun için biraz taş lazım. Let's go. Arkadaşlar devam edelim. Ee, taşları topladık. Şimdi bayağı bir taşımız oldu. Bunların ikisi tane alayını şeye çevirmek istiyorum. Bu ağaçta da mesela toplayıp toplayıp ben toplayıp toplayıp duruyorum arkadaşlar. dokuz tane stiğimiz oldu. Yani stick dediğim yani ağacımız oldu. Dem. Hızlı hızlı dökülsün şimdi bunlar yine. Şimdi çok güzel bir ağaç farmı yapmayı düşünüyorum. Şu tam şu nereye yapsak? Oo bayağı ağaç bayağı ağaç. Burada da var maşallah. O, o tamam, buna göre yana daha düştü.
Ben yine şuraya şey ağaç ekeceğim. Yine yedek yedek dursun şöyle. Ee, bu tarafa doğru yapmak istiyorum. Bekle. Şimdi mesela ne diyelim? Bakın ağaç büyüdü. Şöyle. Mesela şöyle desek. Mesela şu bir, şu iki, şu üç, dört, şu beş, şu yedi, şu sekiz, dokuz, on. Öyle yapacağımızda şöyle yapsak. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı desek. Şöyle on beşin içine de on altının içine koysak. Şöyle bir, iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on iki, hatta on üç, on dört olsun. Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Bunun içini dolduracağız daha. Adalara yaklaşmaya başladık ama buralara yapmak zorundayım. Ağaç farmı büyük yapmak istiyorum zaten. Ee, ne kadar üstümüzde taş var. Arkadaşlar üstümde ne kadar varsa ben buraya hep taşıyıvereyim, devam edelim ondan sonra da. Arkadaşlar devam edelim hemen hızlı hızlı. Ee, taşımız bitmişti. İlk bir buçuk sek daha taş kazdım. Ee, arkadaşlar buraları böyle yapmaya karar verdim. Ee, şimdi şöyle şöyle bir düşüyorum. Ee, bu tarafta işte doğru değil de evet şuradan. Bakayım. Yanlış şu, şu taraftan. Bir dakika dur. Evet. Tamam, şimdilik öyle durabilirler. Hiçbir şey sıkıntı yok. Karşı tarafa kadar böyle şöyle bir genişleteceğim. Uzunlamasına gerek yok şu an. Böyle bir toplayak. Böyle bir toplayalım. Şöyle. Tamam. Böyle. Ve bunun yol bu taraftaysa bunun da köprüsü bu tarafta mı oluyor? Yani şöyle doğru ön tarafta. Yolu üç üçlü yapmamız için bunları almak zorundayım zaten. Ben yolların hepsini üç üç yapmak istiyorum.
Tamam. Abicim siz böyle olun. Ben arka tarafı bir, bir, iki, üç, dört diye bir kez daha genişletmek istiyorum şöyle abicim. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Analar neler doğuruyor. Şimdi şöyle. Tarlayı hiç değiştirmeyi düşünmüyorum. Burada kalacak full tarla. Tarlanın içlerini de ayarlayacağım. Daha şu üstte taş çekeceğim. Bunu büyük ihtimal diğer bölüme çekeriz. Ya da çeker miyiz bilmiyorum. Ya da keser öyle çekerim. Bilmiyorum. Ayarlarız arkadaşlar. Gün uzun uzun oynayacağız da arkadaşlar. Akşamüstü çekemiyorum video, yetişemiyorum ya. Yetişemiyorum. Akşamüstü çeksem ben var ya, bana bir saat bir buçuk saat oynarım da. Akşamüstü çekemiyorum işte. Şimdi şöyle. Şöyle artık artık düzen getirmeye başlayalım ya. Bu ne ya? Eksiyiz ya. Artık eksiyiz ya. Şöyle yaparım. Böyle yaparım. Böyle yaparım. Böyle çitini de böyle koyarım. Çitini böyle. Sonra şunu tekrar çit kırarım. Şimdi tarlamızı yapacağız. Ve önce ağaç yerini bir yapalım da ondan sonra. Hatta dur. Bizim kaç tane ağacımız var? Alayını bir ağaç nerede? Alaylarımız ağaçlarımız nerede? Burada. Burada. Düşsün düşsün düşsün. Şöyle koy bunu. Bunu al. Bunları alalım şöyle. Biraz da toprak alalım. Biraz şöyle bırakalım. Şu kadar top şey ağaç yeter. Şimdi bir de ee, bunu yapmamız mı gerekiyor? Dur. Yoksun var mı? Bu koyuluyor mu? Koyuluyor. Umarım koyuluyordur çitimiz. Halı filan. Halısı. Olmaz mı ya? E bu yeter bize. Şimdi e, bir, iki, üç. Şuradan tamam. Buraya şöyle bir tane tamam. Buraya koy. bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, dört, beş şöyle arasından. Tamam. E, bunu zamanla ayarlayacağım. bir, iki, üç, dört şura. Yeter. Tamam, bu taraf yeter. Şimdi bunun kaç daha bir e, tamam şura. Şöyle. Tamam. Bu tarafı tamam. Bunun tarafı şura tamam. Bu ne ya? Ne of eksendim, sinirlendim ya. Toplayacağım bundan sonra bunları da. Al ayna. Şöyle topla alayını da. Tamam.
Çitler düşer. Şöyle oh oh çitler düşüyor, tamam güzel. Bir sürü çitimiz geri oldu. Bak bak görüyor musun işte. Ben bundan bahsediyorum size arkadaşlar. Ee, biz açık açık. Bizim şu hızlı tarlayı yapmamız lazım. Biz biraz karnımız doldu ama ağaçları bir toplayalım. Bunları bir toplayalım. Hatta ekmeyelim şimdilik de ben bütün ağaçları bir ekeyim, şey yapayım, ayarlayayım. Ondan sonra ekerim. Şimdi sıkıntı mıkıntı oluyor ondan sonra. Toplamakta zorlanıyorum. Geçemiyorum hepsini. Bir olsun. Ve bunu karşı tarafına bir, iki, üç şuraya koysak tamam. üç boşluk bir şey olmaz. Bunun da bir, iki. Bunun karşı tarafı şura. Şura. Bunun karşı tarafı şura. Tamam. Bu hepsine oldu. Şimdi hepsine alayına bir fidan ekek. Tak tak. Bir sabahleyin bir gidip uyuyak. Sabah da tarlayı yapak. Gitsin gitsin ya. Şöyle. Gidek uyuyak. Sabah da tarlayı yaparız. Ağaçlarımız yere hazır. Mis gibi oldu ya. Bu ne ya? Uyu şöyle. Çekilin lan, ben uyuyacağım. Bunları sakın dokunmamak lazım. Bunları ayarlayacağım zaten. Büyük ihtimal bir iki bölüm sonra çiftçiden de alır yürürüz de çiftçileri daha dur. Daha dursun çiftçi. Bak yine ağaç çıkmış. İşte ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Mesela buradan ağaç toplayarak bunun tavanını ayarlayabiliriz. Şöyle. Şu ağacı da artık oradan iptal edelim. Burada büyük büyük duruyor maşallah. Şöyle. İptal etsinler. Düşebildiğin kadar fidana düş. Oo, elma düştü, çok güzel. Şöyle. Helal, elma bayağı doyurdu. dört. Veriyor mu da? Ver ver ver. Verse ver. Oo vallahi bu ağaçlar bayağı çıktı. Ee, şöyle toparlayalım. Arkadaşlar e, bunları kıralım ama gerekmeyeceğim. Dikenler dursun. Onlar büyüdükçe onları da kıracağım. Ee, tarla yapalım. Şimdi ben bu ağaçların hepsini bir kırayım, sonra tarlaya geçelim. Arkadaşlar devam edelim. Üşenmedim. Şurayı da yapıverdim. E, burayı kesiverdik ama. Çok uzun sürerdi arkadaşlar çünkü e, yani başka çağın yetiştiremezdim çünkü daha bugün nedir açacağız, nedir açmaya, hatta portalı kurarız, diğer bölüme belki nedir yapabiliriz bilmiyorum. Şimdi bir tarlayı da bir ayarlayıverelim, ondan sonra acaba da yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer bölümlerde bu yap, çiftçinin o olduğu yeri tarla yapmayı düşünüyorum ya da mob farmı, ikisini, ikisini yapmayı düşünüyorum aslında. E, taş maş kalmadı galiba bizde.
Ee, birazcık taş kazalım olmazsa. Birazcık ben şu on beş yirmi tane taş kazayım, devam edelim. Arkadaşlar tarlayı yaptım ben. E, patates, pancar, havuç, e, ne var ne yok bu. Hadi şuraya katalım. Pancar bu tamam. Karpuz tam kabak tohumu. Şimdi bunları güzelce düzen etmek lazım. Böyle acil bir şey yapmamız lazım. Kapı mapı. Bu taraf şöyle. Böyle patates olsun. Böyle patates, böyle havuç. Bal kabakları şurada dursun. Dursun. Bir dakika bekliyorum ben arkadaşlar. Bunlar bir büyüsün, geliyorum bundan sonra. Arkadaşlar devam edelim. Benim ufak bir işim vardı. Hallettim geldim. Bunlar hepsi büyümüş. Bunları tekrardan ekelim, biçelim. Parçalayalım arkadaşlar. Bu niye bu tarafa doğru çıkmış? Hala lan. Kırdığım halde bir tane daha çıktı, şansa bak. Aa. Tamam. Şöyle. Kabak. Kabak da çıkmış. Kabağı da alalım. Bu tarafı çabalamak istiyorum. Çapalamak istiyorum. Arkadaşlar bir dakika aklıma. Oğlum bunlar maşallah bayağı hızlı büyüyorlar ha. Bereket mi geldi neci? Tamam mı? Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Ee, çapalamaya uğraşıyorum. Demek ki çapalanmış bu taraflar. Şimdi e, bal kabağımızın ikisini alalım. Şunları arkadaşlar bir almak istiyorum. bir, iki, üç. Tamam. dört kabak yapak burayı. Sonracıma da burayı da karpuz yapmak istiyorum. bir, iki, üç tane. beş tane de karpuz tohumumuz olmuş oldu. Ee, şimdilik arkadaşlar ben şunun üstüne şimdi şöyle şey tohum koymak istiyorum. Bunlar bu tarafa doğru yetişsin diye. Diğer demesini hemen ekiverelim. kırk dokuz tane patates. Nefis. Şöyle. Fazla bunun ekesim yok da dur, havuç dikek birazcık. Aa, bu da çıkmış bak. Birazcık da havuç ekelim. Yalan yere de havuç ekelim. Bir şeye Nether'a gidersem arkadaşlar oradan alıp görürüm ben. Oğlum yemeği artık yiyebiliriz. Yemek sıkıntımız bitti galiba.
Lan öl. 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 Kemik çıkmadı lan. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Serimi bu bölümümüzde bu kadar olsun olması arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğer bölümümüzde lan kafamın tam lan var ya tam da neyse boşver. Ee, ağaç farmı yaptık. Buraya yaptık işte arkadaşlar. Bu tarafa böyle büyüyecek. Ee, diğer bölümümüzde şu tarafa doğru belki, evet bu tarafa doğru bir tane ya da şu yakınlara ya da şu tarafa doğru bir mob farm yapmayı düşünüyorum. Ben malzemesini kasar mıyım? Kasarım. Bölüm çıkışım. Böyle otururum şurada birkaç saat malzeme kasarım. Bak şöyle bir on beş stack yakın taş toplarım arkadaşlar. Takır takır takır. Şu mesela arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft'ta F üç T diye bir şey var. Şu an tıklıyorsun, F üç T yapıyorsun, sabaha kadar A F K bırak, bir şey olmuyor arkadaşlar. Kazma kırı sadece çok çok yani. Onun için o taktiği size veriyorum. Ben ondan bu kadar sıkılmıyorum taş toplamaktan. Şu adanın altına da inmek aslında güzel olacaktı arkadaşlar da inmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimal diğer bölüme çiftlik yapmayı çiftlik yaptık. Çiftlik yapacağız. Bu bölümümüzde ağaç var ve tarla yaptık. Belki şu yanına ya da şu tarafa, büyük ihtimal şu tarafa. Bu tarafa tarla bölümü olur, bu tarafa da şey bölümü olur arkadaşlar. Belki onu arka tarafına doğru yaparım ama onun arka tarafına doğru şey yapmak istiyorum. Aslında şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu evin olduğu yer, evin olduğu yer arka tarafına kapı açıp şu tarafa doğru bir başka bir köy gibi bir yer yapıp köylüleri oraya çiftleştirip orada ayarlamak istiyorum. O evin orayı da ben kullanmak istiyorum yatak falan için. Neyse, bu bölümümüzde bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, Twitch adresime gelmeyi ve Berat arkadaşımızın da kanalına abone olmayı ve tüm arkadaşlarımızın da kanalına abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Discord adresimize gelmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.